Cumhurbaşkanı Erdoğan dört saat süren ilk kabine sonrası kameralar karşısına geçti ve açıklama yaptı. Kurban Bayramı tatilinin dokuz gün olacağını duyurdu. Emeklilere maaş ve ikramiye müjdesi verdi. Enflasyonla mücadelede kabinenin elbette gündemindeydi. Erdoğan'ın muhalefete ise bir çağrısı vardı.
Bu sene Kurban Bayramımızı yirmi sekiz Haziran ile bir Temmuz arasında idrak edeceğiz. İstişarelerimiz neticesinde yirmi altı Haziran ve yirmi yedi Haziran'ı günlerini de idari izin kapsamına almayı kararlaştırdık. Hafta sonlarıyla birlikte vatandaşlarımız toplam dokuz gün bayram tatili yapma imkanı bulacaktır.
Kurban Bayramı tatili dokuz gün oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan kararı hafta sonu açıkladığı kabinenin ilk toplantısı sonrası duyurdu. Bir de müjde verdi.
Emeklilerimizin maaşlarını ve bayram ikramiyelerini inşallah Kurban Bayramı öncesinde ödeyeceğiz.
Yeni Cumhurbaşkanlığı kabinesi Beştepe'de toplandı. dört saat süren toplantıda enflasyonla mücadele başlığı da masadaydı.
Enflasyon kaynaklı hayat pahalılığı ve fahiş fiyat sorununu tüm boyutlarıyla milletimizin gündeminden çıkartmakta kararlıyız. Enflasyon oranı Mayıs ayında yüzde kırkın altına gerileyerek yüzde otuz dokuz virgül altı olarak gerçekleşti. Enflasyonu nasıl daha önce tek haneli rakamlara indirdiysek inşallah aynısını yine başaracağız.
Toplantının bir diğer önemli gündem maddesi anayasa değişikliği teklifiydi. Erdoğan'ın konuşmasında Türkiye Yüzyılı vurgusu da dikkat çekti.
İstikrar ve güvenle biz Türkiye yüzyılını inşa edeceğiz. Aile ve Gençlik Bankası'nın kurulmasından toplumun temel direği olan ailenin sapkın akımlara karşı korunmasına kadar her türlü adımı atacağız. Bu minvalde seçimlerden önce gündeme getirdiğimiz anayasa değişikliği teklifimizi meclisin takdirine yeniden sunacağız.
Erdoğan'ın muhalefete de bir çağrısı vardı.
Muhalefetin hatalarından ders alarak özellikle vatanımızın bekası, milletimizin istikbaline dair konularda artık daha hassas davranmasını, daha Türkiye eksenli bir yaklaşım benimsemelerini ümit ediyoruz.
Cumhur İttifakı olarak yaptığımız Türkiye ortak paydasında buluşma davetimize toplumumuzun tüm kesimlerinden müsbet cevap bekliyoruz.
Cumhurbaşkanı Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışmalara başlayacağını da söyledi. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin iki bin yirmi üç yılı buğday ve arpa alım fiyatlarını da açıkladı.
Toprak Mahsulleri Ofisimizin alım fiyatlarını ekmeklik buğdayda ton başına sekiz bin iki yüz elli lira, arpada ise yedi bin lira olarak kararlaştırdık. Bu fiyatlara ilave olarak bakanlığımız tarafından çiftçi kayıt sistemine kayıtlı tüm üreticilerimize buğday için ton başına bin lira, arpa için ton başına beş yüz lira hububat üretim primi destek olarak verilecektir. Bu rakamlarla üreticilerimizin eline ton başına ekmeklik buğdayda dokuz bin iki yüz elli lira, arpada ise yedi bin beş yüz lira geçecektir.